Adam adeta şey diziyor ya. Şu sokuşa bak Allah'ım, şu sokuşa. Bir bana bak lan. Adam jilet.
Gidince berbere gideyim ya, saçlar.
Vallahi.
Saçlar uzamış ya.
Abi sana daha iyi yakışıyor. Elektrikçi olduğun belli oluyor. Bak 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 bak. Ben böyle pul sokma görmedim. İnce detaylarını bile hesap ediyor adam.
Sokarken hiçbir zaman incitmeyeceksin. Ne olursa olsun.
Değil mi abi?
Yavaş yine. Seve yine. Okşaya yine. Bak Rasim abi ne dedi?
Ne dedi?
Kibarca yine.
He. Somunu verirken de mi yavaş olacak?
Tabii kibar.
O zaman durumlar vahim.
Ama şuna şeylerken hiç öyle kibar davranmayacaksın. Direkt saplayan cinsten kullanacaksın.
Değil mi? O bağladıklarımız ne abi?
Üçü de fazla bu.
Şey, renkleri fark ediyor mu?
Ya bir sıralama yaparsın genelinde.
He.
Bu sıralamaya göre hepsini değiştirirsin.
Şu mavi olan neydi abi?
Yaparsın. O toprak.
Harika.
Burada bir yanlışlık var.
Evet.
Oturdu. Yanlışlık yok.
Kapak o biçim.
Evet. Ateş ediyor.
Ateş. Ama abi bir cücüğünü gösterelim.
Kapat. Dayısı.